Arkadaşlar selamlar, yeni bir farming videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, roleplay serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah bir sıkıntı çıkmazsa arkadaşlar. E, en son biliyorsunuz ki tarlamızı balyalamıştık ve toplamıştık. Bir tane daha tarlamız vardı arkadaşlar, görüyorsunuz ben de orayı biçtim. Balyaladım. Şimdi sırada toplama kaldı arkadaşlar. Görüyorsunuz on tona yakın bir e, şey çıktı. Buğday çıktı arkadaşlar. Buğday mı artım, arpa mı tam bilmiyorum. E, güzel, okeydir hocam. Benlik sıkıntı yok yani. Şöyle devam edelim doldurmaya balyalarımız. Buradan da kaç tane çıktı? altmış tane falan da buradan balya çıktı arkadaşlar. Güzel bir e, verim oldu bence bu sene. Bu tarlaları görüyorsunuz, yarısı şey e, yol, yarısı tarla. Anlamadım ben bu işleri. Arkadaşlar bir videoyu beğeni atarsanız, yorum yaparsanız ve abone olursanız sevinirim. on bir bin abone doğru gidiyoruz diyecektim de bence bu videoyu attığımızda zaten on iki bile olmuş olabiliriz. Sizlere e, bu konu için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi devam edelim biz yapmaya, hasadımızı toplamaya, pardon balyamızı toplamaya. Şöyle gel bakayım kardeşim. Buradan da böyle dönelim. Kısa bir hatırlatma yapayım. Bu videoyu siz izlediğinizde büyük ihtimalle ben şeyde olacağım, askerde olacağım arkadaşlar. Ee, destek amaçlı yorum ve beğeni atarsanız sevinirim. Göre, görebilirim. Belki görebilirim arkadaşlar. Hani e, telefon sokabilirsem. E, yani yorumları da beğenmeye çalışacağım arkadaşlar. İyi ki varsınız diyorum. Şöyle yapalım, devam edelim. Belki de nöbette falan yorumlarınızı okurum <laughs> arkadaşlar. Belli olmaz. Ah be. Büyük ihtimal bu videoyu izlediğiniz zaman ben Acemi Birliği'ni bitirmiş, Usta Birliği'ne geçmiş olacağım arkadaşlar. Ya biraz şüphelerim var şimdi. Yani ne bileyim, askere gidiyorsun. altı ay boyunca bir de hayatımda hiç gitmediğim yere gideceğim. Benden yedi yüz kırk kilometre uzakta, sekiz yüz kilometre uzakta arkadaşlar. Neyse bir şey demiyorum. Allah'ın dediği olur arkadaşlar. Şöyle gelelim bakalım. Şimdi şöyle abi bak, manevrası kötü işte. Ben boşuna demiyorum manevrası kötü diye. Buradan dönmesi lazım normalde. Şunu şöyle bırakalım arkadaşlar. E, bağlamak kolay olsun. Şöyle gel bakayım. O roleplay'imize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu yeni bir seri. Bence mükemmel bir seri. Şöyle gel bakayım. Hop. Bu arada haftalık videolardan bahsedeyim. Gerçi bu videoyu izlediğinizde siz Ekim, Kasım falan olur herhalde. Okula da okul başlamıştır sizin. Allah'ım. Ee, evet. Evet altmış beş, altmış altı. Neydi lan bu? altmış elli altı mıydı? altmış altmış altı S'imiz. Birazcık acı çekiyor gibi bir tık. Evet, acı çekiyor gibi. Harbiden de acı çekiyor gibi. Hadi bakalım. on iki kilometre ulaştı. Attım vites. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şu anda şeyden gittiğim için arkadaşlar. E, tarladan gitmediğim için gidiyor yani traktör. Attım üçe. Ya sen ne diyorsun? Şimdi yolları biraz bilmiyorum. O yüzden bakacağım. Buradan sağa döndüğümüzde büyük ihtimalle buluruz yolumuzu. Yani şey de bakın dokuzda açıyorum. Nasıl göreyim ben burada Allah aşkına yolu? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Kendimi göremiyorum. Değişik bir olay. Şöyle girelim bakalım. Buradan ileriden sağa döndüğümüz zaman bulaşacağız da bu o, o yükleniyor. Abi geldik ama bir dakika. <laughs> Gidiyor şu anda. Traktör gidiyor. Bir dur. Hadi. Hadi artık. Hadi lütfen. Abi yol mol kaçırdık mı acaba ya? Neyse. Buralardan bir yerden gireriz arkadaşlar.
Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Bir gakladı, bir şeyler oldu. Tövbe tövbe. Attım vitesi arkadaşlar. Bundan sağa döneceğim. Sağdan büyük ihtimalle yolumuzu buluruz ya. Yolumuzdayız arkadaşlar. Anneciğim merak etme, işimde ve gücündeyim. Allah, mesela roleplay'de böyle yapamazsınız ama ben yaparım kardeş. Hadi bakayım. Bas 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 bas. elli üç kilometre bas. Bas. elli üç buradan Rize'ye selam olsun arkadaşlar. Rize miydi elli üç? elli iki neydi? elli iki mi Rize'ydi acaba? Yo, elli üç Rize'ydi ya. Merak ettim şu anda. elli iki Niğde olması lazım. elli bir mi Niğde'ydi? Aman be, neyse ne arkadaşlar. E ben nereye gideceğim? Sağa dönmem gerekiyor. İleride varmış zaten sağa dönüş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şuradan da şöyle dönelim arkadaşlar. Haydi bakayım. Haydi aslanım. Haydi aslanım. Abi yolları falan da güzel. Ben harbi sevdim bu arada ya. Baksanıza arkadaşlar. F P S drop'u da yaşatmıyor bana. Bu çok güzel oldu benim için en azından. Evet, yemiyor. Bir vites düşür. Haydi aslanım. Haydi aslanım. Abi ara sıra böyle traktör vites attığında George George diye sesler gel-, gelse eski traktörlerden keşke ya. Şimdi evet, çiftliğimize geldik. Birkaç bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Nereden gideceğiz? Dümdüz gidelim bakalım. Ee, şeyi siloyu değiştirdim. Sebebi ise bug'lı bir silo olduğu için almıyordu saman arkadaşlar. O yüzden parasını geri ekledim. Zaten aynısını koydum arkadaşlar, görüyorsunuz. Ee, şey, gelelim şöyle gidelim. Gel bakayım. Şu samanları bir dökelim arkadaşlar şeye. Samanlığımıza. Mö, sana mı lan eşşoğlu eşek. Tamam, şöyle geldik. Hocam şöyle yapalım. Şöyle dökelim. Çok güzel. Aldı hocam. Tamam. Biçerimiz de burada duruyor. Kayış gibi duruyor. Şuna bakar mısın ya? T C elli altı mısın be? Burada silomuz var. Çok güzel. Şu romu, arkadaki romu çıkartalım arkadaşlar. Geri geri vereceğim. Mak- maksat ya, ya şoförlüğümü göstermek maksat arkadaşlar. Şöyle gelelim bakalım. Buranın da bir çiftini mi sürsek yoksa şey mi yapsak bilemedim. Hop şöyle geldik. Şöyle az ileri git. Hop gel geri. Gel geri gel gel gel. Görmeden geri geri geliyorum ya. Az daha gel. Tamam. Normalde arkadaşlar böyle çapraz e, dökmek sıkıntı yaşatır mı traktör? Hani çift dingilerde yaşatır çünkü devriliyor. Yani dümdüz geri gelmezsen çift dingilerde devriliyor. O kadarını biliyorum. Az daha geri gelelim. Şöyle dökelim. Dök dök dök, tamam. Ama tek dingilerde sıkıntı çıkartır mı arkadaşlar? Onu merak ediyorum. Oh, buğdayımıza döküyor. Şu anda kaç bin litre olmuş buğdayımız? yirmiyi geçti. Güzel. yirmi bir bin litre neredeyse. Çok güzel. Şöyle gel bakayım. Bunu da bir kenara çekelim arkadaşlar. Şöyle. Ne yapacağız şimdi? Durduralım. Oh, mis gibi durdu. Çok güzeliz. Kepçemizi açacağız burada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ya silaj yapacağız ya önce biçeceğiz. Öncelikle bir yonca tarlasına bakmak istiyorum arkadaşlar. Bir gidelim bakalım neler varmış. Yonca tarlamız büyümüş mü? Ne durumdaymış bir bakalım. Ama bizim yonca tarlamız var mıydı acaba? Neyse gel bakayım şöyle şuradan dönelim. Bir dakika, nereye gideceğiz? Hocam.
elli altıya gideceğiz. Biz neredeyiz? elli dörde gidecekmişiz. Hadi bakalım gidelim. Abi harita çok karışık ya. Allah Allah. Neyse. Patpatımız nasıl ama? Ya ben bu patpata bayılıyorum ya. Takı takı takı. <laughs> Ya bunun yanlarına falan da biniyor. Aslında şurada Ragnar atacağım, Barış abi atacağım, Bayra abi, Semih, pilotu atacağım, gideceğim buralardan da işte. Neyse. Yaklaştık mı? Yaklaşıyoruz. Tamam, güzel. elli dört numaralı tarla almışız. Memleketim aklıma geldi bir an. Hüzünlendim. Ah lan. Şöyle gel bakayım. Abi etraf etraf cıvıl cıvıl. Çok güzel ya bu save. Ben acayip beğendim ha. Hadi bakalım gidelim şuradan. Buranın yolu aynen aynen. Orasıyla birleşikti değil mi? Aynen. Şuradan sol döneceğiz ileriden. Ondan sonra bakın bu ot. Dur az ilerideki. Bu ot bizim tarlamızın başlangıcı arkadaşlar. Şöyle gelelim bakalım ne durumdaymış. Evet, büyüyor diyor. Gübrelendi sıfır diyor. yüzde bir falan diyor arkadaşlar. Burayı bir gübre atmak lazım. Şöyle dönelim geri evimize gidelim arkadaşlar. Ee, evet. Bugün günlerden silaj arkadaşlar. Gameplay serimiz finallendi bu arada arkadaşlar. Siz ne zaman gördüğünüzü bilmiyorum ama gameplay serisini finalledim ben. <laughs> Yani abi şaka gibi ama yani neyin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bir beğeni atarsanız bir de arkadaşlar nasıl konu oraya geldi bilmiyorum ama bir beğeni atarsanız sevinirim. Güzelce bir de beğeni falan işte arkadaşlar. Evet, pat patımızı da yerine park edebiliriz arkadaşlar. Geldik evimize. Şimdi silaj yapmaya başlayabiliriz. Hocam öncelikle şuradan bir dönelim. Evimize bir girelim. Şöyle yapalım. Hop gel geri. Şunu bir park edelim arkadaşlar da. Sıkıntı çıkmasın. Şöyle duralım. Oraya da gübre atacağım bu arada. Unutmazsam inşallah. Gübremi de atacağım oraya. Ee, evet öyle oldu. Evet. J X'imiz burada. J X'imizi bir çalıştıralım. Silaj makinesini takmamız lazım. Of of. Ne çalıştın lan sen öyle. Tamam. Şimdi güzel bir şekilde bunu takmam gerekiyor. Ama şöyle az bir şey ileri gideceğim. Şöyle yapalım. Hiçbir yere çarpmadan böyle adam akıllı bir çıkartırsak şunu şuradan ne mutlu olurum var ya. Abi burası da dikmiş lan. Bu niye böyle inmiş ki? Neyse. Tamam. Kornası yok değil mi bunun? Abi çıkamayacak zannettim ha. Bir daha deneyelim. Tek çeker de olsa çıkabilir mi? Çıkar ya. Gaz yemiyor. Bak gaz yemiyor bak. Abi tek çeker o kadar kötü mü ya? Neyse. Gel bakayım geri. Çarpmadan. Hop şuradan şöyle çıkalım arkadaşlar. Sıfırdan girelim. Makine de çarpmasın. Oy büyüğü olsa burada çarparmış demek ya. Şimdi hocam öncelikle ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu ekipmanı bir çıkartalım. Motorumuzu çalıştıralım. Bu motoru bir kenara çekelim arkadaşlar. Çünkü romuk bize lazım. Şöyle gel bakayım. Şöyle hatta gölge gölge değilmiş lan burası. Neyse şuraya park edelim de. Alırız buradan. Kenarda köşede dursun. Abi hadi bakayım, hadi bakayım. Gel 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 hadi bakayım. Hop yerleri. Şunu da indirelim arkadaşlar. Malum şeyi takacağız. Romuğu takacağız. Gel geri gel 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 gel. Umarım atar ya. Ufak bir bug var arkadaşlar bu romukta. Ara sıra atmıyor. Şu romuğu bir kaldıralım. Şöyle.
Önümü kaldıracaksın lan case ha? Ne iş? Abi en böyle ağaçsız tarlamız hangisiyse onu silajlayalım. Karşıda bir tane silajlık yer var. Onu değiştireceğim arkadaşlar. Ya bozarız ama bozmak da pek istemiyorum. Ya da orayı hangisi daha küçük? Burası kaç dönümmüş? dokuz dönümmüş. Çok güzel. Çok güzel hocam. Etrafında bir sürü ağaç var değil mi? Aynen var. Karşı taraftaki tarlamız ne, neymiş bakalım hemen. Ol, araba çarptı. Yavaş lan eşşoğlu eşek. Aklım çıktı lan. Ulan oyun oyun olmasına rağmen harbi diyorum aklım çıktı. Tövbe estağfurullah ya. Bu şoförlere kim ehliyet veriyor ya? Evet bu kaç dönümmüş? on dokuz dönüm değildir. Bu da doksan altı dönüm. Oo, dokuz dönüm arkadaşlar bu da. dokuz buçuk. Bunun kenarı daha mı şey? E, <laughs> lan tarla bitmiyor dur. Heh. Bunu, ben buraya biteceğim ya aynen. Case neredesin kardeş? Kardeş geri gel. Oha ön mü kaldırdı bu? Niye öyle bir dönme gibi bir şey yaptı? Değişik bir olaylar oldu. Tek çekerde olduğu için mi? Galiba tek çekerde olduğu için. Değişik olaylar arkadaşlar. Abi önümü kaldırıyor, ben hala anlayamadım. Baba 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 nasıl yamulttu beni? Oha. Hocam romuk ağır mı acaba da hani bilemedim. Gerçi evet ön kaldırması şaşırtıcı değil. Yola çıkacağım da az önceki gibi olmasın arkadaşlar, bir bakalım. Tamam sıkıntı yok. Hadi bakalım arkadaşlar. Aa bak romuğu çıkartayım. Gel geri az daha. Abi bu romuk olayı beni çok şey yaptı, mahvetti ya. Atmıyor. <laughs> Öyle şaka gibi ama atmıyor arkadaşlar. Neyse bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum hocam. Allah senin belanı vermeye diyeceğim sadece. Dur bunu niye çalıştırdık ki biz? Şuraya bir romuk kiralayalım madem, yenisini kiralayalım. Ee, şey silaj romuklarından kiralayalım arkadaşlar. Bu silaj romu olduğu için atmıyor arkadaşlar. Olmadığı için pardon. Şundan kiralasam var ya net diyorum böyle bizim içimizden geçer. Öyle bir romuk arkadaşlar. Neyse orayı onu geç onu geç. Ben de diyorum bizde ne eksik arkadaşlar. Bize silo koymak için yer eksik. Şöyle bir e, şey yapalım. Kırmızı renkte bir bundan böyle on bir bin T L kiraladık. on bir bin T L romuk mu kiralanır hocam ya? Saçma işler. Gel geri. Gel geri. Tam kır tam kır tam kır. Abi artık biçerden dolayı mı bilmiyorum ama şey yapmıyor. Benim istediklerimi yapmıyor traktör. Şaşırtıcı bir şekilde. Hop tamam. Çıkar şunu. Çıkar çıkar çıkar. Ya geç çıkartıyor. Tövbe tövbe. Ağzımı bozduracaklar bana. Şöyle gel geri gel geri. Tamam. Ah be. Gameplay serimizi de böyle bitirmiştik. Silaj yaparak. Ah üzüldüm lan. Şimdi bak hatırlayınca üzüldüm. Gel geri. Gel geri. Tamam. Tamam. Çok güzeliz. At lan. Vallahi atıyor. Çok güzel lan. Çok güzel işte budur ya. İşte budur ya. Tamam. Şimdi oradan girerken biraz sıkıntı çekecek miyiz? Şöyle yapsak. Tamam. Oraya aldık. Şöyle gelelim bakalım. Şuradan da şöyle dönelim. Değdirmeden, değdirmeden. Aman diyeyim değdirme, değdirme. Tamam. Çok güzel. Şuradan da şöyle devam edelim. Aha bu ağaç bizi işte bozar. Bu ağaç bizi bozar hocam. Şöyle yapalım.
Ben bir tane elektrikli testere alayım. Abi on bin liraya nerede elektrikli testere var? Gözünü seversen ya. Şöyle şu dalı yok edelim arkadaşlar. Tamam. Şimdi geçer mi hocam? Dalı kestim, dalı. Direkt kökünden kesmedim de dalı kestim hocam. Ah yok, bu bize engel olacak. Şuradan kessek. Tamam güzel. Çok güzel. Tamam. Oldu oldu oldu. Abi neye takıldın ya? Kesiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın da. Yani e, denedim. Denedim olmadı. Ağladım olmadı. Şunu kes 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 kes. Dalları da atalım şeye. Heh, şunu da kes. Abi yok etme yok. Neyse ya, devam et. Ana ne, ne uğraştırdı şu ağaçlar beni ya. Şu elektrik teline de takılmadan geçebilirsek çok güzel. Çok güzeliz be. Anasını satayım. Aa bak, çift dingil olduğunu unuttum. Şöyle gel bakayım yere. Az daha geniş geleceğiz mecburen. Şöyle yapacağız. <laughs> Şaka mı bu? Abi şu an sabır testi falan yapılıyorsa bana hiç hoşlanmadım. Test hemen bitsin istiyorum. Bak tarlamı marlamı da eziyorum. Bak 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 bak. Gel geri. Gel ileri. Bas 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 bas. Abi Rom'u döndürmüyor. Yuh ya. O kadar mı ağır arkadaşlar bu şey ya, silaj makinesi. Case'in önünü kaldıracak neredeyse utanmasa. Döndürmüyor ki, manevra yapmasını sağlayamıyor arkadaşlar traktör. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar biz biçmeye devam edelim. Ben bir şey demiyorum kardeşim. Yüce Adalet bizim ce- ce- cezamızı vermeyecek. Ragnar değilim ben. Öyle şeyler yapmaz Yüce Adalet. Şöyle gel bakayım. Haydi bakayım bas kardeşim, bas bas bas. Adamın tarlasını ezecek miyiz peki? Tabii ki ezeceğiz. <laughs> Allah Allah. Hayırdır lan. Tarla da benim, taban da benim, kurt da benim, koyun da benim lan bu saatten sonra, hadi bakalım. Haydi aslanım, haydi aslanım. Evet, yemiyor. Yemiyor kardeşim, ye kardeşim. Tamam, çok güzeliz, çok güzeliz. Abi biz bunu kaça ayarladık acaba da bu bu kadar hızlı gidiyor? on beşe falan ayarlamadık mı? Ya da yanlışlıkla mı oldu acaba? Neyse yirmi ile on dokuza gidiyor. Okey tamam, çok güzeliz. Abi ara sıra bırakıyor ya. Bırakmasana birader ya. Allah Allah, sinirim bozuldu. Bak bu tarlayı seçtiğimiz iyi oldu. Çünkü o kadar da ağaçlarla uğraşmadık. Diğer tarlayı seçseydik o, ağaç, o, o ağaçlarla var ya nasıl uğraşacaktık bir bilseniz arkadaşlar. Şimdi mısır falan da hasatlayacağız arkadaşlar. Oo. Tamam tamam, sıkıntı yokmuş. Bu gübre mi yığını ne yaptınız oğlum? Buraya kim sıçtı bu kadar? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe. Şöyle gel bakayım, şuradan da şöyle dönelim. Allah Allah Allah, silajları ezdik hep ya. Mısırları ezdik hep ya. Şöyle gel bakayım. Tamam. Evet başladık. Yerimize geldik. Tamam, çok güzel. Hiçbir yere çarpmadan devam edelim şöyle. Evet. Evet, ara sıra kötü şeyler yaşanabiliyor <laughs> ama olsun arkadaşlar. Daha bir romuk dolmadı. Bu kaç, yirmi bin litre mi ne alıyordu? Ee, inşallah batmayız diyorum. Saat üç olmasına rağmen niye bu kadar karanlık geldi benim gözüme etraf? Allah Allah. Neyse devam edelim şöyle. Biçmeye devam ki hocam. Devam ki.
Şöyle gel bakayım. Buradan da böyle dönelim. Ara sıra atmıyor gibi de geliyor. Atıyormuş gibi de. Ben hiçbir şey anlamadım bu biçerden şu anda. Bir de ş-, şey aldık ya. Büyüğünü almadık ya. Büyüğünü alsaydık büyük ihtimal çekmezdi bizim traktörümüz. Küçüğünde biraz zorlanıyor yani. Büyüğünde ne, ne olurdu bilmiyorum yani. Bilemiyorum. Altından geçiyor bak. <laughs> Normalde arkadaşlar şey açık. E, ekin terbiatı açık ama altından geçince ezilmiyormuş. Bak onu öğrendik. Mısırlar yani. Mısıra ezilir diye düşünüyordum ama ezilmiyormuş. Normalde buğday falan ezilmiyor. Bak altından geçiyor şu anda. Hala hayatta mı <laughs> değilmiş. Ha, hayattaymış lan. Tamam güzel. Tamam güzel güzel. on bin litre oldu bile. on bir bin hatta on iki bin oldu lan. Yuh. Güzel güzel. Tamam. Bas kardeşim bas bas. Nasıl biçiyoruz ama. Kardeşim profesyonel miyiz neyiz bilmiyorum ama ben galiba silajcıyım bu saatten sonra. Ee, bu, bu arada e, size bir şey söyleyeceğim. Gerçek çiftçiler böyle silaj yapar. J X ile silaj yapar. seksen beş J X. Ee, ondan sonra başka ne yapar? Çelikel bir tane şey kullanır. Silaj makinesi. Bir de ne yapar? Ee, yirmi kilometre hızla biçer. Şu an on beş kilometre hızla biçiyoruz ama e, yük çoğaldı diye. Yoksa yani yirmi kilometre hızla biçer. Yani gerçek çiftçiler öyle yapar. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum da. Ben gerçek çiftçiyim, ben öyle yapıyorum. Şöyle gel bakayım. Şuradan da şöyle dönelim. Hop tamam. Yine aynı yerimize geldik. Sırayla böyle hep böyle yapacağız herhalde. Şu dolsun da arkadaşlar bir bakalım hal içerisine. Ondan sonra devam ederik. Hadi bakayım. Şuradan da şöyle tam kır. Tam kır, tam kır, tam kır, tam kır. Hop bas kardeşim. Bas kardeşim. Allah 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 Allah. Bu nasıl sevmek? Allah Allah. Hadi bakayım. Hadi bakayım kardeşim. Daha on beş ton anca oldum birader ya. Hadi bas kardeşim. Bas kardeşim. Bas kardeşim. Oho senle uğraşırsak böyle. Neyse bir şey demiyorum. Bir şey dersem ayıp ederiz hocam. Şöyle, abi akşam olmuş gibi saat üç, bir de yani Ağustos ayındayız yani. Böyle aydınlık olması lazım her tarafın. Bir bana mı parlak gelmiyor buralar? Anlamadım ki hocam. Bizi mi koparıyorsun? Anlamadım ki. Şöyle gel bakayım. Hop tamam. Bir sıranın başında bir fotoğraf çekelim arkadaşlar biz. Abdülkadir. Bak dönüyorum, döndürmüyor beni. Romu geri itemiyor. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Romu geri itemiyor bak. Şu an sağlı kırıyorum. Baba nasıl dönüyor bak. Garip olaylar. Tamam, silajı biçmeye devam edebiliriz arkadaşlar. Şöyle yüzde altmış altısı dolmuş zaten. Hop öyle bas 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 bas. Paraları Leyla'ya, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Bas kardeşim, bas kardeşim, bas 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 bas. Şöyle. Heh. Abi daha üç sıra gittik ama hani normal büyükle gitseydik iki sırada herhalde bir tanesini alıyorduk. Bu üç tanesini alıyorduk. Değişik hocam. Değişik, ben bir şey anlamadım. on sekiz bin lira olmuş. Şunu hızlıca dolduralım, boşaltalım peşindeyim. Ee, siloyu paramdan eksiltmeyerek e-, koyacağım arkadaşlar. Çünkü hem param az hem de şey, e, siloyu benim hatam koymam. O yüzden paramı eksiltmeyerek koyacağım. Parasını ekleyeceğim. Kaç para ise silo. Öyle devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi kardeşim, hadi kardeşim. yetmiş yedi olmuşsun. Niye yavaşlıyorsun sen hocam?
Batacağım mı lan yoksa J X? Tarlada battı diye bir video başlığı güzel gider aslında. Bassana iki dakika şuraya. Hadi bakayım. Hadi bakayım hemen iki dakika bat bakayım şuraya. Hop şuradan da şöyle dönelim. Yine başladığımız yere geldik hocam. Dördüncü sefer aynı yere geliyoruz. Ve niye bu birikmiyor bu silaj anlamadım. Verimi yüzde üç mü <laughs> anasını satayım. Bu niye birikmiyor ya? Allah Allah. Abi az bir şey bayır olsa tarlalarda demek ki bu batacak J X. Anlamadım ki. Bir de yamuluyor arkadaşlar. Kendi kendine yamuluyor. Sebebini... Lan ne bu trafik? Bir şey mi var bizim orada da trafikte duruyor? Ana ağaçtan dolayı geçemiyorlar. Dur kardeşim hemen ağacı şöyle kenara alayım. Özür dileriz, özür dileriz. Hayırlı yolculuklar. İnip biriniz de almıyor o ağacı. Helal olsun size. Hiç umurunda bile değiller. Baksana şunlara ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar şöyle devam edelim. yüzde seksen iki olmuş ve yirmi bin litre. Bu kaç bin litre alıyor? Hatta yirmi bir bin litre sekseni. Allah Allah. İyi lan, iyi alıyormuş ha. Ben bu kadar fazla aldığını düşünmüyordum. Ama güzel yani. Bizim işimizi hızlı bitirmemize sağlayabilir bu eleman. Şöyle gel bakayım. Buraları bir biçelim bakalım. İneklerimiz aç. Ne oluyor lan? Allah Allah. Neyse bas kardeşim, bas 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 bas. Roleplay'imiz nasıl gidiyor? Ben çok beğendim bu haritayı. Ara sıra böyle güzel şeyler yapacağız burada da. Bir ormana gideceğiz Ragnar abinin yeni yaptığı ekipmanlarla. Ragnar abi yapmadı tabii de yani. Ee, bu var ya önüne arkasına takılan. J X'e mi taksak altmış beş elli altıya mı diye düşünüyorum. altmış elli altı pardon. altmış altmış altıdan ne alaka? altmış altmış altıya mı taksak bilmiyorum. Düşünüyorum. Abi yirmi üç oldu hala doksan bile olmadı lan. Yuh. Roma'ya bak anasını satayım. Sabahtan beri dolmadı. Şöyle gel bakayım. Bas kardeşim, bas kardeşim. Bas abi, bas abi, bas abi, bas abi. Şöyle dön bakayım. Tamam. Buradan da böyle biçmeye devam edelim. Mısırımız güzel ama arkadaşlar ne diyorsunuz mısırımıza? Şöyle gel bakayım. Hop. Bizim mevsimsel büyümemiz de çıktı değil mi? Bir dakika şunu bir düze verelim. Açık mı değil mi? Açık değilse hemen açalım onu. Bak şimdi yarım saat şu an traktör gidiyor. Nasıl gidiyor hiç bilmiyorum ama gidiyor şu anda. Hadi bakalım açık mı değil mi bakalım. Ondan sonra keyfimize bakalım. <laughs> Şaka yaptım, özür dilerim. Şöyle gel bakayım. Ee, mevsimsel büyüme evet açıkmış. Aa ve de biçmiş bayağı güzel güzel. Ya kardeşim yani ben olmasam otopilot bile biçer yani. Bizim pilot bile biçer yani. Dur. Şunu şey mi oldu bu? Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Şey yaptım zannettim. Diferansiyelini kilitledim zannettim. Heh. Şöyle heh tamam. Şu kapıları da aç. Şu kapıyı açma lan. Kapıyı biçecekler şimdi. Tamam. Hala doksan altı oldu. <laughs> Şaka gibi ama bitmiyor anasını satayım. Bu nasıl flash? Allah Allah. Sabahtan beri gidiyoruz. Daha yirmi beş bin litre oldu bu. Bu ne biçim tarla, bu ne biçim silah. Şuna baksana ya. Ne kadar yapmışız? Pek de bir şey yapmamışız yani. Görünüşe bakılırsa. Neyse. Neyse. Şuradan da şöyle. Harbi pek de biz burayı nasıl bitireceğiz lan? Hadi aslanım, hadi aslanım. Burada biraz zorlanıyor. Sebebi nedir ki? Aha. Abi şuna bak.
Abi dönmüyor traktör. Traktör dönmüyor. Şaka mı yapıyorsun lan sen? Tamam. Kaldır kardeşim. Haydi bakayım. Hadi. Hadi aslanım. Allah dur şuramı çarpma. Çarpma çarpma tamam. Güzel güzel güzel. Beğendim beğendim tamam. Şimdi bunu silo, siloya dökebiliriz arkadaşlar. Şöyle kenara gelip çıkartalım şu ekipmanımızı. Şöyle de şuradan şöyle dönelim. Gel yere. Şöyle park edelim şuraya arkadaşlar. Silaj makinemizi indirelim de. Tamam. Kayış gibi duruyor be. Neredesin bizim traktörümüz? Abi bu hala çalışır durumda mı? Neyse ısınıyor arkadaşlar. <laughs> Kış ayındayız sanki. Isındırıyoruz traktör. Allah Allah. Şöyle gel bakayım buradan da böyle dönelim. Abi biçerimiz de burada çok güzel durmuyor mu ya? Ben çok beğendim burada biçerim durması. Allah dur önümüze arkamıza bakmadık lan. Direkt çıktık yola. Şöyle gel bakayım. Önümüze takabilir miyiz bunu? Takarız herhalde ya. Vallahi takarız. Bir tık zorlandı gibi ha. Ne diyorsun? Neyse gel bakayım. Şöyle şey yapalım. Bir silo koyalım arkadaşlar şuralara. Hangi silodan kursam? Bu aslında bize yetebilir mi acaba? Düşünüyorum da yetmez herhalde ya. Şuraya koysak ne olur? Şöyle bir şey koysak. Ha. Ne diyorsunuz? Abi bir de şey de var. Burası da bizimdi değil mi? Şöyle koysam direkt böyle çıkıştan alsak. Ya da gerçi ha, buraya mı koysak? Yeterli param yok. Ne alaka lan? iki yüz bin lira param var. Ne alaka? Tamam ben şöyle koyuyorum hani böyle çıkışta gelir falan diye. Aynen şöyle koydum hocam. Çok güzel. Hadi bakalım. Gidip bunu boşaltalım hocam. Şuradan şöyle döneceğim de. İnşallah yolda adam yoktur. Ben direkt çıkıyorum, hiçbir şey olmamış. Ne oluyor lan? Allah Allah. Tövbe. Delirdi. Kuşlar bile delirdi. Hadi bakayım. Bunun geri geri verecektim de hiç gerek yok ki geri geri vermeye. Şuradan şöyle dönelim. Bakayım ileri doğru çıkartacak mı bu bunu? Çıkartıyor lan. Helal olsun lan sana. Abi cırık cırık ne oluyor? Bütün doğayla iç içeyiz resmen. Yemin ediyorum var ya. Tamam az geri. <laughs> Hala şey yapıyorlar. Hop dur. Bu. Bunun yerini değiştirme yok mu? U'ya basıyorum. Değiş işte. Arkadaşlar bu max soldan dökülüyormuş hep ya. Ne biçim bir romuksun sen ya. Neyse. Dökelim bakalım soldan. Hayatımda hiç roleplay oynuyoruz. Soldan şey döküyoruz Allah Allah. Ne, nasıl iş lan bu? Dur dökme dur. Geri şey yap. Tamam. Ben çözeceğim senin için. Bir dakika. Sen soldan döküyorsun ha. Abi değiştirme şeyi var. U'ya basıyorum değiştirmiyor bak. F bire basıyoruz. U'ya basıyorum değiştirmiyor. Harbi değiştirmiyor. Allah Allah. Neyse arkadaşlar dert etmeye gerek yok o kadar. Şuradan sıfır geldiğimiz zaman çözeriz o olayı. Şöyle gel bakayım. Şuradan şöyle sıfıra geçtiğimiz zaman çok güzel. Şuradan da şöyle çıkalım. Hop tamam dur. Tam da öyle devrilmelik ya. Allah dur dur dur. Tamam. Dök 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 dök. Abi biz bunu normalde <laughs> nasıl dökeceğiz, böyle döküyoruz ama. Dök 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 dök. Dök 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 dök.
Tamam. Dur. Bir de aynı türlü diğer taraftan yapalım arkadaşlar da. Şey yapmasın. Üzülmesin diğer taraf. Şöyle şuradan dönebilirsek dönebilir miyiz? Döneriz. Ağaçlar var şurada ama sıkıntı çıkartmaz herhalde bize. Tamam, çok güzel. Çok güzel. A, arabaya mı çarptık biz? Bir sarsıldım, bir şey oldu bana. Allah. <laughs> Ne varsa üstüne çıkıyoruz şaka gibi ya. Aa, biz diğer taraftan gitmemiz lazım. Bir dakika şöyle gel. Şöyle gel geri, gel ileri, gel ileri. Şoförlüğümü de hemen göstereyim arkadaşlar size şöyle. Hadi gel ileri, gel gel gel. Abi cik cik <laughs> ama bak sinirlerim bozuldu. Cik cik yapıp duruyor şu eleman ya. Şöyle tam tam soldan gidelim. Şöyle gel. Zaten böyle ezdikçe arkadaşlar görüyorsunuz şey yapıyor. Şöyle dök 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 dök. Şunu kapat. Dök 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 dök. Şu sonları da dök. Sonlarda da kalsın. Tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. Tamam, bunu da boşalttığımıza göre. Şu kepçeyi bir takıp şu, şu dışarıda olanı içeri atmak istiyorum arkadaşlar. Çok sinirimi bozdu o. Bir dakika. Yerleri. Yerleri. Şuradan şöyle döner mi? Ya dönmez olur mu? Şoför bensem. Şuralardan bile döner. Sen siz rahat olun ya. Ne diyorsunuz ya? Tamam. Bir dakika. Kepçe neredeydi? Şu arka taraftaydı değil mi? Ee, tamam. Oraya bir gidelim bakalım. Şöyle gel bakayım. Hop. Hop. Gel yere. Gel yere gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. Hop tamam. Abi şuna baksana, bu kepçeyi taşır mı lan? altmış beş, altmış, altmış altı. Hep unutuyorum ya. Kepçe çok değişik değil mi ya? Bir tek bana mı değişik geliyor bu kepçe? Şuna baksana, çok büyük. Şöyle gel bakayım. Abi bayağı da indiriyor lan bu kepçeyi. Şöyle gel bakayım. Gel yere. Şöyle. Oha, ön kaldırmadı. Ama gerçi şey olduğu için. Bak nasıl sallanıyor gerçekteki gibi. Çok güzelmiş lan bu. Tamam, şöyle ortalarına doğru dökelim arkadaşlar da şey yapmasınlar. İndir kardeşim. <laughs> Abi çok güzel lan bu. Ben bu kepçeyi acayip beğendim lan. Şöyle gel bakayım. Şunu da alalım. Aha. Aha, ne oldu orada? Bir şeyler oldu. Bir takılma gibi bir şey oldu. Neyse. Şöyle az bir şey şöyle kıralım. Abi alacaksın. Az bir şey ileri gel. Şöyle gel. Tamam. Kaldır kardeşim. Tamam. Uy, ne güzel kaldırdın lan sen öyle. Adamsın lan sen. Şöyle gel bakayım. Şunu da şöyle dökelim arkadaşlar. Tamam. Abi bu yani bu kepçe var ya bayağı güzel. Bakar mısınız? Ne kadar yukarı kalkıyor. <laughs> Abi şuna baksana ne kadar yukarı kalkıyor. Tövbe tövbe. Tamam, güzel. Arkadaşlar videomuz e, buraya kadar olsun artık. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ben bu silajı artık bitirir miyim yoksa şey yapar mıyım bilmiyorum. Bakarız artık ona. E, Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.